Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere yapımı çok pratik, böyle on dakikada hazırlayabileceğiniz krepten tatlı tarifi vereceğim inşallah. Malzemelerimi hazırladım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olup beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle genişçe bir kabımızın içerisine iki adet yumurtamızı kırıyoruz. Arkadaşlar yumurtamı yıkamıştım. Bazen yorumlarda söylüyorsunuz yumurtayı kırdıktan sonra ellerini yıkamıyorsun diye. Aslında yıkıyorum, o aşamaları göstermiyorum. Bir de çoğu zaman hep yumurtamı yıkar öyle buraya koyarım. Şimdi içerisine klasik su bardaklarıyla bir su bardağı sütümü döktüm ve bunu güzelce bir tel çırpıcıyla çırpıyorum. Evet, iyice çırptım. Şimdi içerisine unumu ilave ediyorum ve krep hamurumu hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, krep hamurumu hazırladım. Bakın böyle akışkan bir kıvam olması gerekiyor. Şimdi bu kaşığı içerisinden çıkartıyorum ve burada kepçemi aldım. Arkadaşlar böyle teflon tavamızı ya da krep tavamızı ocağımızın üzerine alıyoruz ve ocağımızın altında açıyoruz. İçerisine böyle bir çay kaşığı kadar e, sıvı yağ damlatıyoruz. Ve tavamız ısınınca şimdi kreplerimizi güzelce pişireceğiz. Evet, tavam ısındı. Şimdi arkadaşlar hemen bu krep hamurumuzdan böyle bir kepçe yardımıyla alıyoruz. Tavamızın büyüklüğüne göre tabi hamurunu alıyoruz. Ve bu şekilde güzelce yayıyoruz krep hamurumuzu ve şimdi güzelce pişireceğiz. Evet, krebimin altı pişti. Çevirdim. Arkadaşlar bakın burası da pişti. Hemen ilk krebimi böyle alıyorum buraya soğuması için. Şimdi hemen diğer kreplerimi de aynı işlemi yaparak e, pişiriyorum. Evet arkadaşlar, kreplerimi pişirdim. Bakın böyle incecik krepler e, pişiriyoruz. beş adet çıktı zaten bu ölçüden, verdiğim ölçüden. Şimdi ilk e, soğumuş olan krebimizi alıyoruz tezgahımızın üzerine. Arkadaşlar şimdi burada evde yediğimiz herhangi bir kahvaltıda tükettiğimiz çikolatam var. O çikolatamı böyle bu şekilde sürüyorum içerisine. Bu kadar yapımı basit ki arkadaşlar, böyle e, tatlı krizlerinize hemen çözüm olabilir. Bu kadar yeterli. Sürdük çikolatamızı.
Evet. Şimdi bunu kenara alıyorum. Burada da arkadaşlar muzum var. Muzumuzu soydum ben. E, krebimizin tam böyle ortasına yerleştiriyorum. Çikolatanın üzerine yani. Ve daha sonra buradan tutup bu şekilde biraz düzleştiriyoruz muzumuzu, eğriyse eğer. Böyle sarıyorum. Sıkıca yani. Evet, bu şekilde sarıyoruz. Şimdi servis tabağımı alıyorum yanıma. Arkadaşlar böyle servis tabağımızın içerisine alıyorum. Ve şimdi e, krep e, tatlımızı verev olacak şekilde kesiyoruz. Önce şu baş kısmını, daha sonra da bu şekilde böyle yan yan yatması gerekiyor. Yani dilediğiniz şekilde de kesip süsleyebilirsiniz. Evet, böyle yan yatırıyoruz arkadaşlar. Biraz böyle görünsün içinde ne olduğu. Evet arkadaşlar, şimdi üzerine hazır çikolata sosu gezdireceğiz böyle. Böyle kadar yeterli. Ve şimdi de üzerine Antep fıstığı serpiyorum. Tabi isteğinize bağlı arkadaşlar. Antep fıstığı serpmek zorunda değilsiniz. Evet, işte bu kadar. Şimdi ikinci bir diğer tatlımızı da göstermek istiyorum. Onu çikolatalı yapmayacağım. Onu da ballı yapacağım. Hemen bunu böyle burada kenarda dursun. Şimdi tekrardan arkadaşlar krebimizi böyle alıyoruz. Ve içerisine bunun çikolata sürmeyeceğim dediğim gibi. Böyle muzumuzu yerleştiriyoruz. Hatta muzumuz biraz büyük ama olsun gene de. Böyle sarıyoruz sıkıca. Ve bunu da yine böyle servis tabağımın içerisine alıyorum. Çikolata buna bulaşmış arkadaşlar. Bıçağım çikolatalı olduğu için. Şimdi böyle alıyorum. Ve aynı şekilde arkadaşlar bunu da hemen kesiyorum. Şimdi arkadaşlar bunun üzerine de böyle burada balım var. Böyle bal gezdireceğiz. Evet, şimdi buna da ceviz serpiyoruz. Evet, işte bu kadar arkadaşlar. Bugünkü videomda bu şekilde kolay bir krep tatlı oldu. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.